Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyorum. Evet, bugünkü videomuzda Durun. Heh, evet. Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyorum. Bugünkü videomuzda e, aldığım, elimde olan bütün Hot Wheels'ları göstereceğim. Şimdi ilk Hot Wheels'ımız şöyle bir araba. İkinci Hot Wheels'ımız şöyle bir araba. Üçüncü Hot Wheels'ımız şöyle bir araba. Şöyle güzel Porsche. İyi bir Porsche. iki bin yirmi üç model. Kendisi takasla aldığım bir araba. Ve böyle B M W M üç Wagon. Bugatti Veyron. Barbaric. Böyle bir araba. B M W M dört çok sevdiğim bir araba. Çok güzel. Şöyle Ford G T kırk çok güzel. Bir Formula E Gen üç. Yani iyi bir araba, idare eder Formula. Bir Fast and Furious'tan bin dokuz yüz altmış altı Ford dört yüz yirmi yedi Fairlane. Bir tane Ultra Porsche e, üç yüz elli altı Outlaw. Bir Ford Mustang. Ve bir Premium R otuz iki Nissan Skyline. Ve son arabamız Nissan Skyline bin dokuz yüz yetmiş bir Nissan Skyline H D iki bin G T R. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arabam var. İleride görüşmek üzere. Lütfen bol bol like atıp beğenmeyi unutmayın. Şöyle arabaları da koyayım. İleride görüşmek üzere. Bay bay.